Tamam, şunları buraya koyarız. Alt kata indirmeye hiç gerek yok. Ee, bu zaten bana azıcık küçük geliyor. Bunu başkasına veririm artık. Buraya bakalım bir de. Ya şu hediyeler iyi güzel hoş da. Ya biraz fazla kalın gibi. Bunları da Granger'e veririm olmazsa. Şöyle dursun bakalım. Şu şapkayı da alta indirim. Ay bu elbisemin burada ne işi var? Aliye Hanım. Aliye Hanım evde yoktu doğru ya. Neyse.
Bu ne ya?
Ee, şöyle.
Bu çok
Komik. Sanfi vermişti galiba bunu bana. Bunu da artık Granger'e veririm. Seviyor böyle şeyleri ya da Sanfi'ye geri veririm. Çünkü onun da sonuçta yani o böyle bikini giymeyi falan sevmiyor. Gerçi artık ben havuza da girmem de. Neyse şunu şuraya koyalım tekrardan. Okey. Bunu da artık vereceğim Sanfi'ye. Şurada dursun, Aliye Hanım kaldırır. Tamam ya, düzenledim gibi dolabı. Aynen aynen. Böyle iyi. Ay saat kaç olmuş bakayım. İyi ya, saat de çok geç olmamış. Çekeriz bir video. Ee, Aliye Hanım. Queen Hanım. Neredesiniz Aliye Hanım? Sesiniz geliyor, kendiniz yoksunuz. E, Queen Hanım, misafir odasındayım efendim. E, ama buraya gelmeyin sakın. Neden? N- bir şey mi oldu Aliye Hanım? Queen Hanım, e, şimdi yani gelmeyin ya, boş verin. Niye geliyorsunuz ki? Aliye Hanım korkutmayın beni, ne oldu? Boş verin Queen Hanım ya, gelmeyin siz. Aliye Hanım ne oldu Allah aşkına, korkmayın. Be Vanilya? Aliye Hanım bu hal ne? Hey, Queen Hanım şey e, vanilya biraz çamur olmuş da aşağıda oynarken. <gasps> Vanilyam senin bu halin ne? Hav hav. Aa, bir de üstüme çıkıyor. İn. Allah'ım yarabbim. Vanilya, ben sana demedim mi böyle çamurlu yerlere gitmeyeceksin diye. Ne yaptın Vanilya? Ay şuna bak, bir de her tarafı çamur olmuş. Çabuk banyoya götür Aliye Hanım. Ay tamam Queen Hanım tamam. Kızmayın ya, köpek bu sonuçta, oynar yani. Ya kızmadım da nerede bu kadar kirlendi ki? Ön bahçede çamur yok ki. Queen Hanım galiba karşı siteye gitmiş. Ali Hanım anlamadım ne? Ne demek karşı siteye gitmiş? Queen Hanımcığım iki dakikalığına ee, tuvalete gitmiş olabilirim. E, Vanilya da o sırada karşı siteye geçmiş olabilir. Aliye Hanım ama ben size demedim mi başından ayrılmayın diye. Gerçi sizin suçunuz da değil ki. Nerede bu köpeğin bakıcısı? Ya karşı siteye geçerken araba çarpsaydı? Queen Hanım evet haklısınız ama biliyorsunuz ki e, yani benim işlerim var. Yani evi de düzenlemem gerekiyor. Bir yandan da vanilyaya bakmak falan böyle ya da bir de çok tuvaletim gelmişti yani bir gideyim dedim.
Kusura bakmayın. Tamam, madem sen bakamıyorsun ben yeni bakıcı tutarım ya. O kadını da kovun işten, tamam mı? Tamam Queen Hanım. Allah'ım ya benim köpeğime araba çarpsaydı ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun, korumuşsun vanilyamı. Neyse bakıcıya da sonra bakarım artık. Ali Hanım siz vanilyayı bana verin, ben yıkayayım. Tamam Queen Hanım. Ay, gel vanilyam gel. Of vanilya, kucağıma da alamam ki şimdi seni. Hav hav. Hayır çıkma sakın, yeni aldım bu kıyafeti. Hav hav. Ali Hanım siz getirin şöyle banyoya koyun. Banyoyu da daha sonra sileriz. Tamam Queen Hanım, koyayım şöyle banyoya. Hı, tamam. Oyuncağı da mı kirlenmiş? Yok Queen Hanım, oyuncağı götürmemiş çamura. Ay güzel, götür oyuncağını koy o zaman. Tamam Queen Hanım. Ah vanilyam, ah vanilyam. Ah! Bir kere de dinle şu annenin sözünü. Hayır, koskoca ön bahçemiz var. Koskoca teras var. Hav hav. Olabilir, terasa çıkmana izin vermiyor olabilirim ama havuza düşersin diye. Gidip ön bahçede oynasaydın ya. Hav hav. Vanilya, koskoca ön bahçe varken Allah aşkına neden karşı siteye geçiyorsun? Hav hav. Sanki orada değil ki. Neyse Vanilya, neyse gel yıkayayım seni. Hav hav hav. Vanilya bekle, bir şampuanını bulmaya çalışıyorum tatlım. Nerede senin şampuanın ya? Şampuanın bitti mi senin Vanilya? Ay bu ne? Yok bu şampuan değil, burada şeyin eşyaları var. Şampuan, şampuan, şampuan. Aliye Hanım. Buyurun Queen Hanım. Vanilya'nın şampuanı bitti mi? Ee, galiba Queen Hanım. O gün oraya gelmişti, onu da yıkamıştınız ya. Yani bitti galiba. Ya çocuklar bitirmişti onu da değil mi Prudence'la Nick? Evet Queen Hanım. Slime'larının içine katmışlardı. E başka yok mu böyle depoda falan? Durun ben bir bakayım Queen Hanım. Olmazsa sipariş veririm efendim. Tamam. Hav hav. Bekle Vanilya, bekle. Ceza olsun sana. Allah Allah, sen niye gidip çamurda oynuyorsun ki? Bekle biraz daha. Bekleyeceksin, ceza. Hav hav. Uf, kıyamam ki tatlı köpeğim benim. Neyse gel çık hadi. Hav hav. O yo yo. Odalara gidemezsin Vanilya. Halıları kirletmene izin veremem. Hav hav. Queen Hanım, e, şampuan depoda da kalmamış ama ben sipariş ettim efendim. Buyurun. Teşekkürler Ali Hanım. Muah. Ay, rica ederim Queen Hanım. Gel bakalım Vanilyam. Aa, niye üstüme çıkıyorsun Vanilya? Hav hav. Vanilya uzak dur benden. Bak Vanilyacığım, şimdi sakince duşakabine giriyorsun, tamam mı? Hav hav. Gir. Hav hav. Aferin benim köpeğime. Sen bir daha çık bak ben seni ne yapıyorum. Bir saniye suyu ayarlayayım. Hav hav. Vanilya dur. Bir ayarlıyorum. <coughs> Bak burada hasta hasta seni banyo yaptırıyorum. Hav hav.
Dur ayarlayayım şu suyu da. Böyle iyi mi? Hav hav. Tamam bekle, yıkayacağım şimdi. Ay. Şöyle dökelim. Hav hav. Sevdin mi sabunun kokusunu? Hav hav. Ay benim tatlı köpeğim. Tamam dökelim şundan. Ya keşke vanilya. Aslında seni şeyde yıkayacaktım. Kendi şeyin vardı ya hani, onu da yıkayacaktım da. Onun bir daha suyunu doldur boşalt falan uğraşamayız, tamam mı aşkım? Hav hav. Aferin benim uslu köpeğim. Ee, sabun neredeydi, dur bakayım. Bakalım. Heh, buradaymış. Şunu da köpürtelim. Heh, gel vanilyam. Hav hav. Yerim seni benim akıllı köpeğim. Bak çıkıyor kirlerin. Hav hav. Yerim seni. Ne tatlı şeysin sen. Hav hav. Senin hav hav deyişini yerim. Evet. Tertemiz oldun vanilyam. Hav hav. Tamam şunları koyalım. <coughs> Allah'ım ölüyorum. Queenlerim bakın görüyorsunuz, hasta hasta size video çekiyorum. Like atın. Aliye Hanım. Buyurun Queen Hanım. Ee, vanilyanın havlusu. Ha. O yüz havlunuz değil miydi hanımefendi? Yok ya, artık bunu yüzümü silmek için kullanmayacağım. Vanilyanın olsun bu. Tamam Queen Hanım. Ee, biz onu daha sonradan yıkarız efendim. Tamam. Gel bakalım vanilyam. Hav hav. Ali Hanım size zahmet benim odamdan vanilyanın e, tarağını falan getirir misiniz? Tabii Queen Hanım, getireyim. Buyurun Queen Hanım. Teşekkürler. Şöyle bırakın. Tabii Queen Hanım. Evet gel bakalım vanilyam. Bakım da yapalım sana. Şuraya koyalım. Heh. Tamamdır vanilyam. Hav hav. Bekle vanilyam, ben senin göz damlalarını da getireyim. Gözlerin azıcık şey olmuş gibi. E, bekle alıp geliyorum vanilyam. Hav hav. Ya da dur istersen burada bekleme vanilya, gel odaya gidelim, orada bekle. Gel vanilyam, şöyle şurada beklesen bekle, şu ısıtıcıyı da getireyim, üşüme. Ha, ama dikkat et, sakın değme, tamam mı vanilya? Hav hav. Burada beklesen tatlım, ben getiriyorum. Hav hav. Ha, aynen çık o yatağa, orada beklesen. Geliyorum.
Evet, bakalım. Ali Hanım, e, Queen Hanım yemeğinizi hazırlıyordum da hangi yemeği hazırlayayım diye seçiyordum. Ya Ali Hanım, bugün yemek hazırlamanıza gerek yok. Biz Granger'la dışarıda yiyeceğiz. Ha, anladım Queen Hanım. E, öyleyse ben biraz erken çıkabilir miyim efendim? Kardeş, kardeşimin nikahı var da ona gideceğim. Ha tabii tabii çıkabilirsiniz. Teşekkürler Queen Hanım. O zaman ben şimdi çıkıyorum. Tabii tabii çıkın, ben kendim hallederim. Tamam Queen Hanım, güle güle. Güle güle. Evet. Vanilyamın ilacı. Evet. Bakayım bu. Doğru mu? Gerçi bir tek bu var galiba. Evet bu. Geldim vanilya. Bu şey neden kapanmış ya? Allah Allah. Üşüdün mü vanilyam? Hav hav. Hani aşkım havalar so- soğuk ya, böyle üşüme diye yapıyorum. Yoksa zaten illaki üşümezsin de. Hav hav hav. Ya tatlım evin yalıtımı var da yani. Bilmiyorum böyle yine de ben seni hani çok seviyorum ya, böyle dikkat ediyorum. Hav hav. Tamam gel bakayım. Aç gözlerini, açık tut. Güzel. Buna da dökelim. Aferin benim tatlı köpeğim. Şimdi bir de şu ilacı iç bakalım. Hav hav. Al.
Tamam, al bakalım bunu da vanilya. Aa, bir saniye vanilya, bildirim geldi. Hav hav. Bilmiyorum ki tatlım, dur bakayım ne gelmiş. Ee, tocaboca nokta com Sayın Toca Life Queen Bob City Postanesi. Aa! Vanilya! Hav hav. Yeni hediyemiz gelmiş tatlım. Cuma günü hediyesi. Hav hav. Ya bu cuma ne gelmiş çok merak ediyorum ya. Toca Boca son haftalarda çok güzel hediyeler gönderiyor. Kesin bu da çok güzeldir değil mi? Hav hav. Tamam Vanilya. Zaten biz hazırız. Bekle bir çantamı alayım çıkalım. Hav hav. Tamam, telefonum. Kasadan paralarımız. Tamam Vanilya, hadi gidelim. Hav hav. Vanilya var ya, göya bugün şeye gidecektik. Pompom Emporium'a gidecektik. Bugün de olmadı ya. Hav hav. Bugün Queen'lerime video da çekemedim. Neyse artık. Yarın çekerim. Hav hav. Hava soğuk mu acaba ya? Biz böyle kısa kollu kıyafetle falan çıkıyoruz ama. Hav hav. Dur bakayım. Yok ya, o kadar da soğuk değil. Sadece rüzgar var. Hav hav. Evet bence de vanilya. Hadi gidelim. Evet geldik vanilya. Hav hav. Vanilya ne demek bu kadar, neden bu kadar heyecanlısın? Çünkü yeni hediye geldi, anlıyor musun? Toca Boca'm yeni hediye gönderdi. Nasıl heyecanlı olmayayım? Hav hav. Aman vanilya sen anlamazsın. Hey, şuradan bir tane sıra alalım. Aa, bir numara. Vay canına ya. Şu anda çok şaşkınım. İlk defa bir numara oldum. Neyse gel vanilya. Merhaba. Aa, hoş geldiniz Queen To Hanım. Queen To Hanım mı? Hey yani şey Queen Hanım, benim bir anda kafam karıştı. Şu, şu aralar bütün takipçileriniz size Queen To diyor da. Queen To mu diyorlar?
Ulan Queen'lerim mi? Evet evet. Herkes size Quinto diyor. Bence çok güzel yani. Çok tatlı bir isim. Quinto. Oldu olacak kanalımın ismini Toca Life Quinto koyayım. Vallahi çok güzel olur Queen Hanım. Tamam, bundan sonra bu kanalın ismi Toca Life Quinto. Bundan sonra girişlerde de hepinize selam Quinto'larım, videoma hoş geldiniz falan. Neyse ya, Queen'lerim güzel, Queen de güzel. E, değişmeye gerek yok bence. Bence de Queen Hanım. Siz buraya ne için gelmiştiniz? Senin adın Kurampedi'ydi değil mi? Evet. Hayır. Ne Kurampedi'si? Benim adım Snippet. Snippet mi? Ay Allah'ım, ne değişik isimleriniz var. Snippet. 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 Neyse işte her ne haltsa. Bana bak. Sence elimde sıra numarası olduğuna göre ve burada hediye almaktan başka bir şey yapılmadığına göre ben ne için gelmiş olabilirim? Hediye almak için mi geldiniz? Evet, vay canına. Oha, oh my god. Dalga geçmeyin Queen Hanım. Asıl siz benimle dalga geçmeyin. Neyse çok uzattık. Tamam, kodunuzu görebilir miyim? Tabii ki de bu sıra numaram. Ee, bu da kod. Tamam, geçebilirsiniz. Gel Vanilyam. Evet. Şimdi büyük an. Açıyoruz hediyeyi. Hazır mısın? Ha ha. Evet. Hadi bismillah, kaç tane hediye geldi acaba? Aa, bir tane gelmiş. Neden? Neyse bir tane de güzeldir. Alalım, gel lan buraya, gitme. Ha. Açıyorum Vanilya, hazır mısın? Ha ha. Açıyorum. Üç, iki, bir. Oo, bu ne? İnanmıyorum. Tam ihtiyacım olan şey. Kamp çantası. Vanilya çok güzel değil mi? Ha ha. Ya ben de tam kamp, kampa gitme vlog çekecektim. Çok güzel ya. Ha ha. <laughs> Vallahi Toca Boca'ya böyle bir şey gönderdiği için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yani, değil mi Vanilya? Ha ha. Tamam, gel bunu hadi paket yaptıralım da eve götürelim. Ha ha. Evet. Sen de şunun üstüne geç Vanilya. Tamam. Aldık hediyeyi. Sevdiniz mi Quinto Hanım? Sevdim sevdim. Güle güle, kolay gelsin. Sağ olun Quinto Hanım. Hadi gidelim.